Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere anıra anıra güldüren oyun göstereceğim. Hızlıca geçelim. Evet, oyunumuz bu arkadaşlar. Sizde oyun İngilizce ise şunu yazın. Sizde oyun İngilizce ise şunu yazın. Review Things and Return to Train Tools. Bunu yazın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tamam, şimdi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Oyunumuzda nasıl ki kendimize resim çizeceğiz derseniz, tam şu ekranın ortasından sağa gidin ve buradan çiziliyor. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdiğimizde oyun size bir tane bedava ördek veriyor. Çok komik ördek. Şimdi biz de buna bir tane ördek, ay, ördek diyorum, ayak çizelim. Çok kötü olacak ama olsun. Şöyle. Evet, çizdik. Şimdi sağ alttaki kaydete basıyoruz. Ondan sonra o resmin altındaki göndere basıyoruz. Nerede ördeğim? Heh, ördek olduk bakın. <laughs> Başka bir şey olmak isterseniz de ne istediğiniz şeyi çizin. Mesela ben kendim bir tane bir şey çizeyim. Evet, sildik her şeyi. Evet, ben kendime bir tane ne çizeyim? Bebek çizeyim. Geliyor bebeğimiz. Evet, süper noob, süper noob, süper kız noob geliyor. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar da görüşürüz.